Bu bir son değil. Bu bir sikiş. Şaka yaptım. Hepiniz burada dışarı bu işlerle birlikte. Gör, ağır reklamları göster kapa. Hay senin satımını sikeyim ya. Ananı Ee, Emre, e, Gmail'im gözüktü. Allah belasını verse de gözükse ne olur. Hepiniz arkadaşlar bu işlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey yapacağız. Evil Nun oynayacağız. Gene bilgisayardan tabii ki de e, telefonumuz yarrağı yemiş biliyorsunuz zaten. Videoda söylememize gerek yok. Ve gıy gıy kafam sikildi ya. Ad, olmadı bu. Bak herkesi kaliteli göstermemiz lazım. Müziğe gerek yok. Sefisi sefisi. Neyse güzel. Şimdi direkt bu... Neyse ismimizi yapalım. Eee... Ay! Yanlış yazdım. Heh tamam, Baba Pro yapacak. Normal e, biz sikit aşağıya bir isim yapmaya yapayım dedim. Neyse öğreticiyi siktire zaten mala mı anlatıyorsun? Olabilir. Ee, şimdi zoru seçelim bence. Çünkü zorda. Ya bitin ya! Bak bir giriş yapamıyorum. Her şey hızlı hızlı gittiği için bir kuru yavaş yavaş konuşamıyorum. Ya geç. Neyse geçmeyelim. Direkt baş. What the fuck? Dedim bir an ne oluyor, bir an gözüme şey geldi, bir an gözüm fırladı bir yere gitti. Neyse direkt başlayalım. Zaten yeneceğiz. Kim mesaj attı? Atmıyor kimse. Şimdi başlayalım. Lan atma oyundan! Başla. Başla. İt, izleyelim anasını. Gelin izleyelim. Şimdi bir arabamız var. O araba ana ana girsin ya. Roy seni göremez. İzleyelim. Şimdi bir arabamız var. Arabamız ee, bir yere doğru gidiyor. Direkt başlayalım. Aga kalite yarrağıydı bu arada. Lan öyle! Evet arkadaşlar ee, gittim Evil Nun oynayamıyoruz. Evil Nun iki oynayalım dedik. Bu kadar yani, direkt başlayalım şöyle. Eğer bundan da oyun atarsa al. Abi dur be dayı ya. Evet Evil Nun ikiyi hiçbir zaman oynamadık. Lan dur! Evil Nun iki oynamadık ve ya sıçtık içine. Şimdi
Ben eski zaman insanıyım. Varlığı da yokluğu da bilirim.
varlığını yokluğuna sokayım dayı ya. Aga bıktım şu reklamlardan. Oğlum parmak geçiyor amına. Hareket edemiyorum. What the, what the fuck shit? Fuck you. Klavyeyle oynanmıyor abi. Klavyeyle oynanmıyor oyun.
Ah! Hatta bire, haydi bire. Abi bu oyunu ben biliyorum. Boşuna konuşmayın. Şimdi Emirhan Baba Pro az önce bir şeye dokundu ve seksi bir şey çıktı. He ne abi? Hell you.
And find the chat you and like with videos. They will help you move forward in the game.
Game'i doğru söyledim. İngilizcesi yok diyen siktirsin gitsin. Oo, animasyonda koymuşlar abi. Animasyonda koymuşlar. Ee, hiç oynamadığımız bir oyun. O yüzden çok sıkıntı olacağına eminim. Şöyle bir sikit aşağıya açtık. Burada bir bacak var. O benim öyle dedi. Açtım biraz sesini. Ha bir şey. Aç burayı da abi. Bu arada oyunu ne biliyorum ne de biliyorum. Şimdi oyunda kapıları aç diyor abi. Başka yapacağımız bir şey yok. Açsana amına. Şurada bir... Bak silah yap diyor. Bak bu silahı al. Tak şuraya abi. Aa siktir. Şimdi bunu bu silahın götünü arayacağız abi. Götünü. Bir yere girdim abi. Şimdi. Ya sikeyim ananı. Heh tamam. Şuradan bir girelim abi. Kalk ayağa abi. Aç şöyle. Aga bura ne? Burası bir gösteri, bir parti yeri. Burada bir sik şey olmuş. Eğlence olmuş burada. Hiç iyi eğlenceler olmadı ama burada bak. Bak eminim bu böyle evler bazen değil. Çoğunluk orospu çocuğu evi oluyor. Acıdı. Acımadı değil acı. Dayı mı? Hey! Oğlum hava yiyor lan bu. Dayı selamun aleyküm. Oğlum bu ne lan? Yarram ne yiyor ama? Bu arada niye rahibeler oros rahibeler şey oluyor? Ve açamıyorum ha. Open the will Windows I C Civil C U. C U git demek miydi? Siktir git mi demekti? Bizim birisi diyordu öyle. Ne bileyim amına. Aga klavye şu şunu oynatmak çok sıkıntı. Neyse en azından böyle oynamak iyidir. Ay bana bir darlık bastı. Çıkmama gerek yok. Bomboş zaten içi. Şöyle bir ilerilere gidelim. Burada bir nikah kıyılmış. Şunu bir aç. Aga İngilizcesi olsa şu İngilizcesi olan bir çevirsin. Yanıma bir tecrüme tecrüman. Tecrümanı alacağım.
İngilizcesi iyi olan birini alacağım yanıma. Şimdi burada burada bir e, bir tane kızı ve bir tane kızı ve bir anası var. E, yazıyor ki I won't forget you. Ananı sikeyim, o kim daha, dur ya. Bir sıcak bastı, Allah çarpsın kırk derece. kırk derece abi. yirmi bir derece. Yarı yarıya abi. Bayağı e, aç abi. Açılmıyormuş. Kilitli. O kadar İngilizcemiz yetiyor. Şimdi öbür taraftan gidelim abisi. Ben niye yolu uzattım amına koyayım? Ya ananı ya. Neyse buradan gidelim. Şimdi oyunda e, bayağı karışık şeyler var. Şaka yaptım. Açsana amına. Gene aynı yere çıkmadık mı oğlum biz? Aga ne yazıyor şunu bir İngilizce yapın ya. Ayarları illaki bir yerde vardır. Demek ki yokmuş. Better quality. Min. Sensitive kız. Bizi, bizi sikerler. Yani olsun ya. Sensitive. Ne oluyor amına koyayım ya? Aç. Antes I K. Anahtar olması lazımmış. Anahtarı bir tek biliyorum. Bir de lock cat. Aç şurayı da. Ya siktir git. Dayı oğlu bir... Hepsini yakalım mı? Yak bunu da abi. Ortam bir kırmızı şenlensin acı. Ama arasını amına götürsen ekranı tabi açamam. Yak burayı da abi. Buranın yok mu? Var. Yak burayı da abi. Hadi içeri. Vallahi ne yaktık ya. Aha pense. Ayak sesi duydum abi. Ayak sesi duydum. Abi orospucunun ayak sesini duydum. Ya! Bak dönemiyorum. Ananın babası yok mu? Baba duydum. Aç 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 be aç be gavurun evlatı aç ya. Üf, her yerim kaşınmaya başladı. Al.
Ya dayı video çekemiyorum ya. Aga bir yere açalım artık, bak darlık vurmaya başladı bana. Çoğunluk böyle oluyor. Video çekmeye kalk... Ananı sikeyim. Video çekmeye kalkıyorum. Sıcak vuruyor. Böyle de yarak yürek ekran dönüyor. Ve video çekemiyorum abi. Kusura bakmayın. Harbi kusura bakmayın bu arada. Video çekilmiyor abi. Telefonda olsa yemin ederim fıstık gibi çekerim. Bu telefonun A U X'unu hala yaptırma, yaptıramıyoruz. Adam parçası yokmuş. Telefon nadir yarak yürek bir şeymiş. Sigortayı söktük. Aga sigortayı söktük. Gidiyoruz. Tarlaya girdik. Babasının tarlasına sıçmaya geldik biz. Aa, domates ekeceğiz. Bak domates kopa. Domates kopa. Ananı sikim ya. Neyse bu arada size bir anımı anlatayım. Ee, bir adam varmış. Ananı sikim! Bu ne lan? Kapat kapat. Ananı sikim! Ananı sikim! Hangi yarrağım açtı bunu son ses? Kulaklık terledi. Bu arada kırılmaz bu.
Mama.
Ağır sövmek istemiyorum ama yarrağıma... Aa, bu piçler yakaladı beni, bak bak. Şunun kafesi yok mu? Açıkta dövek. Bunun da yok. Aga son. Bak size yemin ediyorum video çekilmiyor hacı. Bak yeminle camı kapattım. Mahallede bir tane Angus oturuyor abi. Bak kelimelerimi seçiyorum. Ona o piçe sesim gitmesi kavga etmek de pikarım amına yerin altında. Bu arada Beşiktaş'ta e... What the fuck shit? Nigga. Ay ninni okuyor.
What is it? I'm still here? What are you doing with me?
Bu ne lan?
Stop singing that weird thing.
Baba Rus çocuklarına bak.
Dayı sussana artık ya. Bu arada bu kadın daha güzel o Evil Nun'un ikisinden. Evil Nun'un ikisi diyorum. Evil Nun birinden e, tipi vardı amına koydum piçinin. Bu güzel ya. Bu arada üç yüz milyar kişi indirirse gelin götümüz. on sekiz milyon kişi. Ya siktir git, kimi yiyorsun ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Zaten e, Kawaii'nin oyunu var bildiğin amına koyayım. Bildiğin Kawaii'nin bir sürü oyunu var. Kawaii her yerde ya. Neyse güle güle bay bay. Bu kadar, güle güle. Sıçayım böyle oyunu da ağzına. Oynayamadık zaten. Güle güle.